Daha önceden de kazılmış birkaç tane evimiz vardı ama bu sene kazdığımız evlerden bir tanesinde gerçekten içinde hem seramik anlamında hem de mimari anlamda bölgede belirli alanın dışında, yani sarayların, tapınakların yanında kalan alanda özel evlere de rastladık. Bu bizim için yeni bir olay burası için. Ama bu tabii ki beklenmeyecek bir şey değildi. Gayet doğal olarak bu yapılarda çalışan insanlar, sarayda çalışanlar, mabetlerde çalışan insanlar da buralarda yakın bir yerde oturuyor olmalıydı ve dolayısıyla da onların da oturdukları konutlara ulaşabildik.